Kardeşlerim, Hayber Kalesi'nin fethi sırasıydı. Ashab-ı kiramın çoğunluğu hastalanmış, yorgunluktan bitkin düşmüşlerdi. Peygamber Efendimiz elindeki kılıcı göstererek şu kılıcı kime verirsem fethi onun sayesinde nasip olacak buyuruyordu. Ashab şaşkın, bu kale nasıl yıkılırdı? Yemek yok, silah yok. Ama peygamber söyledi, inanmamak da yok. Sahabe bu, mümin bu. Efendimizin sözü üzerine sahabenin en ileri geleni Hazreti Ebu Bekir Sıddık ayağa kalkıyor. Efendimiz onu kırmıyor. Bu görevin ona ait olmadığını başını eğerek anlatıyor. Ebu Bekir oturuyor. Yerine Hazreti Ömer Faruk ayağa kalkıyor. Efendimiz ona da aynı şekilde cevap veriyor. Başını eğerek sen de değilsin ya Ömer buyuruyor. Ashab-ı kiram her ne kadar bu şerefe nail olmak istese de Efendimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile Hazreti Ömer'e vermeyince bu görevi cesaret edip de kimse ben diyemiyor. Efendimiz etrafına bakındıktan sonra Ali nerede? Ali nerede diyerek Hazreti Ali'yi soruyor. Sahabeler ya Resulallah, Ali çok hasta, sıtma olmuş, ateşler içinde kıvranıyor, gözleri de görmüyor. Efendimiz hemen getirin onu buyuruyor. Hazreti Ali iki sahabe kollarında tutup getiriyorlar. Efendimiz al şu kılıcı deyince Hazreti Ali ya Resulallah ayakta duracak halim yok, gözlerim görmüyor diyor. Efendimiz ellerini semaya açıp Hazreti Ali'ye dua ediyor ve nefesini Hazreti Ali'ye üflüyor. Hazreti Ali bir anda iyileşiveriyor. Kılıcı eline alıp hepsinin kellesini uçuracağım ya Resulallah diyor. Efendimiz ya Ali, biz insanların kellesini uçurmaya gelmedik. Biz insanlara insanlıklarını hatırlatmak, insan gibi yaşamalarını öğretmek için göreve geldik. Kelle uçurmak bizim görevimiz değil. Onlara Müslüman olmalarını tavsiye et. Müslüman olurlarsa onları bağışla. Onlar kardeşimizdir. Müslüman olmazsalar, emrimize girmeyi kabul ederseler yine onları bağışla. Eğer her iki yolu da kabul etmezlerse o zaman kellelerini uçur. Ve Hazreti Ali Hayber'de görevi devralıyor. Hayber kalesi önündeki hendeyi tek seferde atlayıp geçiyor. Kapıya varıyor. Kapı duvar önünde kocaman demir bir kapı. Ya Allah diyerek bir omuz atıyor. Kapıyı yerle bir etiyor. Hikaye anlatmıyorum kardeşlerim. Kaynaklardan bulabilirsiniz. Ama Hazreti Ali'nin Allah demesi başka, senin benim Allah dememiz başka. İçeride Hayber Yahudilerinin en cesuru kabul edilen Merhab, üzerinde iki kat zırh gömlekle, elinde iki kılıçla, başına da iki sarık sararak çıkmış Hazreti Ali'nin karşısına. Merhab, ben kükreyip geldikleri zaman çoğu kere arslanları bile kılıçla, mızrakla yere seren adamımdır diyerek haykırıp övünüyor. Cesaret kahramanı Hazreti Ali duyduklarını aldırış etmeden ben de annemin bana Haydar Ali, Arslan adını taktığı adamım.
Cesarette ormanlardaki en heybetli arslanlar gibiyimdir. Sizi yaşatmayacak, yere sereceğim diye cevap veriyor. Attan inen Merhab Hazreti Ali'ye hücum ediyor. Hazreti Ali geri kaçıp karşı hamle yapıp Zülfikar kılıcıyla Merhab'ın zırhını deliyor. Merhab yerde, vücudu ikiye ayrılmış. Hazreti Ali Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Sesini duyan Peygamber Efendimiz elhamdülillah kazandık diyor yanındaki ashabına. Allahu Ekber.
Peygamberimizin son günleriydi. Bir gün Peygamberimiz Mescid-i Nebi'ye gelip herkesten helallik istedi. Kimin bende hakkı varsa gelip alsın dedi. Ve sahabelerin arasından bir ses yükseldi. Hazreti Ukkaşe adında bir sahabi, ey Allah'ın Resulü, bir gün savaştan dönerken devenizin üzerinde kırbacınız sırtıma çarptı dedi. Peygamberimiz kısas üzerine Hazreti Ukkaşe'den sırtına vurmasını istedi. Bütün sahabeler Hazreti Ukkaşe'ye bakıyordu. Acaba ne yapacaktı Hazreti Ukkaşe? Peygamberimizin sırtının yanına geldi. Kırbacı yere bıraktı. Sırtına abandı. Yüzünü sürdü. Peygamberlik mührünü öptü ve dua etti. Ve cennetlikle müjdelendi. Selam olsun Hazreti Ukkaşe'ye.
Adam eşine bir gül verir. Kadın sevinir, toprağa eker, özenle ilgilenir. Yalnız birkaç gün sonra bir bülbülün o gülü parçalayıp yapraklarını kopardığını görür, üzülür. Durumu kocasına anlatır, kocası üzülme, bülbülün yaptığı yanına kalmaz der. Aradan birkaç gün geçer, kadın bir yılanın o bülbülü parçaladığını görür. Durumu tekrar kocasına anlatır. Kocası sevinme, yılanın yaptığı da yanına kalmaz der. Aradan birkaç gün geçer, kadın bahçede çiçekleri sularken önüne o yılan çıkar. Yerden küreği alıp yılanın başına vurup öldürür. Durumu kocasına anlatır. Kocası üzülerek keşke yapmasaydın, senin yaptığın da yanına kalmaz der.
Ehl-i Beyt'in babası olarak anıldı. Cömertlerin sultanı, Allah'ın aslanı, toprağın babası, büyük imam dediler ona. Peygamberimize peygamberlik pazartesi verildi. O salı günü diz çöküp iman etti. Babası Ebu Talib'in durumu iyi olmadığı için Peygamberimiz kendi himayesine alıp büyüttü. Peygamberin göz bebeğiydi. Onu en çok sevdiği kızı Hazreti Fatıma ile evlendirdi. İmam Ali.
Hazreti Ali Kufe Camii'nde boynuna aldığı kılıç darbesiyle şehit oldu. Şehit olurken işaret parmağını havaya kaldırıp şöyle dedi. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kazandım. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sen kazandın ya Ali. Seni sevmeyenler kaybetti.
Kardeşlerim, peygamberlerden birisi deniz kıyısından geçerken balık avlayan bir adam görür. Adam Bismillah diyerek ağını denize atar. Fakat olacak bu ya, ağ bomboş. Karşılığında hiçbir balık tutamaz. Peygamber daha sonra başka bir adama rastlar. Adam şeytanın adıyla diyerek ağını denize atar ve balıkların çokluğundan dolayı ağ dopdolu verir. O peygamber Allahu Teala'ya sual eder. Ya Rabbi, ben kesin olarak bilmekteyim ki bunların hepsi senin elindedir. Hikmetinden de sual olunmaz. Ama bu işin sırrı nedir? Allahu Teala meleklere buyur eder. Peygambere balık tutan o iki kulun ahiretteki yerlerini gösterin. Peygamber bir de ne görsün? Allahu Teala'nın ismiyle diyerek ağını atan adam için Allahu Teala'nın hazırladığı nimet ve makamlar bir tarafa, diğer taraftan da şeytanın ismiyle diyerek ağını atan adamın rezilliğini, pişmanlığını görünce şöyle der. Ya Rabbi, tamam ben razı oldum.
Rica minnet kabul etmezler. Yakaladıkları gibi geriye çekerler herifi. Yanmış, kavrulmuş. Peygamberimiz görür onu, çok müşfik insan. O benim ümmetim, namaza geliyordu o. Abdest alıyordu, yüzünden falan görüyorum ben. Abdest eserleri parlar çünkü. Ya Resulallah, bu neler yaptı biliyor musun? Hayatı boyunca camiye sabah namazına gitmedi bu kerata. Yatsıya hiç uğramadı. Senin ümmetinden diye burada hava atıyor. Öyle mi? Koverin gitsin, suhkan, buğdan, koverin gitsin. Bu duruma düşmeyelim, Allah bizi düşürmesin. Çok zor değil be ya. Çok zor değil be ya. Erken yatacaksın, sabah namazına kalkacaksın, şakır şakır abdest alacaksın, çingir çingir ezanlar okunuyor. Gideceksin, evden çıktın eve dönene kadar adım başına on sevap yazılıyor, on günahın siliniyor. Camiye gidip gelirken
Kim beş vakit namazını dosdoğru kılarsa, abdestiyle, farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, hakkıyla, namazın farzları neyse hepsini tam tekmil yerine getirerek kılarsa Allah iki namaz arasındakileri affedecek. Ben söylemedim bunu. Resulullah Aleyhisselam söylüyor. Diyor ki her kim Efendimiz bir abdest alıyor, gösteriyor nasıl abdest alacağını. Benim şu abdest aldığım gibi abdest alırsa, sonra da öğle namazını kılarsa Allah onun sabahla öğlen arasındaki günahını affeder. Küçük günahını yalnız. Büyük değil. Yani tövbe gerektirmeyen küçük günahlarını kul hakları hariç affeder. Ve kim ki ikindi namazını böyle kılarsa öğlenle ikindi arasını affeder. Hadis-i şerif devam ediyor. Kim ki akşamı kılarsa akşamla ikindi arasını affeder. Kim akşamı kılarsa, yatsıyı kılarsa yatsıyla akşam arasını affeder. Efendimiz Aleyhisselam vefat ederken o ölüm acısında, ölüm hararetinde her gözünü açıp uyandığında namaz diye uyanmış. Her gözünü açtığında namaz diye uyanmış. O ölüm döşeğinde o. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz biliyorsunuz şehit edildi. Tam sabah namazını kılarken yaralandı. İşte onu kenara çektiler. Dediler ki önce namazınızı kılın. Yaralı. Karnı yarılmış buradan. Ne kadar yarılmış size söyleyeyim. Çok severmiş ballı sütü Hazreti Ömer. İşte son ölüm hali de içsin, sevdiği şeyi içsin diye. Buradan diyor içiriyorduk, buradan akıyordu. Dışarı akıyordu. Öyle yaralanmış yani Hazreti Ömer. Bu halde diyor ki önce namazınızı kılın, sonra benimle ilgilenirsiniz.
Rabbi sen bize öyle bir iman ver ki ya Rab, sana nasıl iman ettilerse bizlere de o imanlardan ver ya Rabbi. Hazreti Bilal'in imanından, Hazreti Mus'ab'ın imanından, Hazreti Osman'ın imanından, Hazreti Ömer'in imanından, Hazreti Ebu Bekir'in imanından ver ya Rabbi. Ya Rabber Rahim, ya Ekremel Ekremin, İzzetin, celalin, cemalin hakkı için İsmi Azam hürmetine geldik. İsmi Azam hakkı için sen affedersin, affı seversin, affetmeyi seversin ya Rabbi. Bu müjde üzere geldik ya Rabbi. Habibinin duasıyla geldik. Ya Rabbi bizleri gözümüzü açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Nefsin eline düşürme ya Rabbi. Şeytanın tuzaklarına düşürme ya Rabbi. Dilimizden Kur'an'ı eksik eyleme ya Rab. Kalbimizden imanı eksik eyleme ya Rab.